Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte morph modu çekiyoruz. Bugün sizlerle birlikte öldürdüğümüz yaratığa dönüşme mod çekiyoruz arkadaşlar. Video çekiyoruz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Köy bulursak çok iyi olur. Hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar. Ana blok bu ne? Kırınca bir şey olur mu? Şans bloğu. Aman. Anam. Uf, ölüyorduk. Aha at var. Şuna dönüşeceğim. Domuza dönüşeceğim. Geber lan. Geber oğlum. Gel. Gel sana dönüşmem lazım. Zamanımız ne? Ananımı. Aha geldi. Arkadaşlar hazır mısınız? Dönüşelim. Dönüşme şekli eğilip zıplama. Dur. Bir saniye. Niye olmadı? Durun. Allah Allah. Heh. Heh. Şimdi bunu eğilip yine zıplarsak aa dönüştük. Vallahi domuz olduk arkadaşlar. Anam. Bana hız verdi lan domuz. Domuz hız mı veriyormuş derken 4 kalbimiz var. Domuz bu kadar hızlı koşuyor muydu ya arkadaşlar? Neyse iyi iyi iyi. Hızlı koşmamız iyi. Arkadaşlar ezan okunuyor da diyebilirsiniz. Onun için kusura bakmayın. Ama tavuk. Hı, tavuk lazım olur tavuk. Öldürdüm. Tavuğa dönüşelim. Çok hızlıyız. Evet. Aha tavuk. Ana tavuk da bayağı hızlı. Bütün moblar hızlı ya. Allah Allah neden acaba? Neyse sıkıntı yok. Hızlı yavaş. Hızlı olması daha iyi değil mi arkadaşlar yani? Bizim de şeyimiz soru. Dersek biz de soruyoruz. Umarım bu tarafta köy vardır ya. Öbür tarafa gitseydim keşke. Burada çıkmaz ki. Ada burası. Aa balkabağı. Balkabağı varsa köyde vardır arkadaşlar diyorum. Yes! Arkadaşlar köy var, köy var. Köye neden bu kadar seviniyorsunuz derseniz hem goleme dönüşebileceğiz. Hem de köylüye hem de ne biliyor musunuz? Köylüye alalım. Köylü olalım şöyle. Geber lan. Hem de işte arı varsa arı kovanı arıya dönüşebileceğiz. Köyün yakınlarında ve uçma özelliği de geliyor arkadaşlar. Köyün yakınlarında arı vardır bence. Gel. Hı, gel lan. Ya nerede bu? Hı, kaçma. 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 Hadi hadi. Yes! Öldürdüm. Ve hop bum. Aa kendimle takas yapabiliyorum. Arkadaşlar kendimle takas yapabiliyorum. Bu da hızlı. Nedense. Uf, daha mı hızlı lan sanki? Arkadaşlar bu daha hızlı sanki ya. Oha. Dur ineğe de dönüşelim. Oy fena hızlıyız. Of of of. Arkadaşlar oy beni golem yakalayamaz böyle. Söyleyeyim. Dur eğilerek koşalım. Eğilerek koşsak bile bu kadar koşuyoruz. Dur bak kendime dönüşeceğim ya. Kendimi özledim valla. Yavaş olmayı özledim. Bu ne? Çok hızlıyız. Vallahi arkadaşlar bayağı hızlıydık. Kendimize dönüşelim. Golemi keserken hızlı karakter yarar ama. Uy! Fena çıktı ha. Uf uf uf. Uf. Güzel. Şöyle donlarımızı giyek. Zombi falan olmak istiyorum. Biu biu. Piu piu. Öldürdük bunu da. Ne öldürmedik koyun. Hazır bulmuşken onu da öldürelim. İnek de öldürmedik galiba. Yok ineği öldürmüşüz. Aha golem orada. Dur inek olacağım. Ama inek bakalım. Mö. Mö. Golem reis. Selamun aleyküm. Ana iyi ki burada spawnlanmışız. Arkadaşlar.
Lan hangi hayvan geç tavuk geçer. Ana siyah koyun, siyah koyun. Bu da beyaz gözüküyor. <laughs> Neyse durun. Heh. Bu çok canlı bir. Neyin daha çok canı var? Yok. Köylünün ve hızlı koşuyor. Okey. 10 canlı köylü. Ve çok bu daha hepsinden hızlı koşuyor sahi. Jet gibi. Nerede bizim adam? Uy, uy, uy. Arkadaşlar. Böyle hızlı koşma eklentisi eklemedim ben modu. Ama nedense moblar kadar hızlı koşuyor. Hop! Arkadaşlar ölüyorum. Arkadaşlar toprak kazacağım. 4 tane yeterli olur. Selamun aleyküm reis. Allah. Şunları kıralım. Ya arkadaşlar. Gel lan. Oğlum golem bu gece ölecektir. Gel lan. Gel. Anam özür dilerim. Ya bir öldüremedim. Arkadaşlar öldürmem lazım o golemi. Golemi at, at hazır at. Bulduk, onu öldürelim. Şöyle. Aa örümcek örümcek örümcek. Örümcek, örümcek. Atı da öldürelim. Şöyle aynen güzel. Zombileri de. Yes hadi hadi kes tamam. Evet. Ana tırmanabiliyoruz. Örümcek gibi arkadaşlar. Örümcek de bayağı hızlı koşuyor. Bir saniye geliyorum. Evet geldim arkadaşlar. Zombi olacağım. Hem zombinin çok bu vuruşuyla. Eyvah. Geliyor geliyor. Allah. Arkadaşlar öldüm. Yanlışlıkla videoyu durdurmuşum. Creeper'ı da öldürelim. Arkadaşlar şöyle Creeper. Aa iskelet. Arkadaşlar sahi ya. İskeleti niye öldürmüyoruz biz? Öldürdük. Süper. Aa, golemi öyle öldürebiliriz. Sahi. Hem oku var ya uzaktan vurarak. Aynen hop. Evet gel bakalım Golem Reis. Golem Reis neredeymiş? Golem Reis neredeymiş? Ha buradaymış. Geber. Allah. Arkadaşlar iki kalp. Tamam bayağı azalttık canını Golem Reis'in. Aa cadı cadı cadı. Cadı. Aa cadıyı öldürdüm dur. Tamam okey. Cadı okey. İlk önce golemi bitirmemiz ya lazım bir bizim. İlk defa bu kadar zor oluyor bir golem öldürmek. Bu nedir ya?
Güzel. Creeper'ı da öldürdük. Golem neredesin? Kaçtın mı? Golem nerede arkadaşlar ya? Golemi bulamıyorum. Heh burada. Gel. Gel bakalım gel. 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 Ah öldürdüm. Iron Golem morph alındı. Arkadaşlar hazır mısınız? Ve aha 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 ve evet burada. Aha. Arkadaşlar Iron Golem'in uçuyor, uçuruyorum adamı, bir vurdum. Bir adam uçuyor. Vallahi artık beni kimse öldüremez. Hızlıyım da bir daha. Aha, öldürdüm. Uy uy yosaba anda ba rina ba da tavi ani gari ri ravi rani zami nami nami zavi rangari vadi vadi radi da nani ani ni nani rani vani gaz da vira ranzi vari vavi rani vani da davi anzi vari nami nami zavi ri mavi ranzi vari davi ranzi vari zavi zamba di din da di da da di da di di da mi ma mi ma na ma nene vari ri rari ranzi rari da ra ra da ra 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 ran de re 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 ne gare gane gan dan gan da gare dan da ve tai ni rani ra tai rani zani nami
Can iksiri içiyorum arkadaşlar. Zambari vitari, zambala bali nomi, rani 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 zavi ram bavi ba, ani bani ba, nani vari rani rani zeri gani ga, ra lani van zim bam bavi ban zi vari, rani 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 ra, rani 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 ga, ran gani gan gan, gan gana ran gani gan, gana gani gani gan.
Evet arkadaşlar uyuyalım. Kalk oğlum. Ben uyuyacağım. Selamünaleyküm herkese. Evet sana seni başladık. Evet. Creeper alalım. Uf patlama efekti geldi. Şöyle evi patlatayım, evin içinde. Patlayayım da. Anam. Anam. Çok güzel. Ana. İnsana dönüşüyoruz patladıktan sonra şöyle. Koyayım şunları da. Neyse insana dönüşsek de olsun. Şöyle rastgele koyayım da millet çıkamaz. Evet arkadaşlar. Hadi bakalım şeyleri bulabiliriz. En hızlı giden karakterle gideceğim şu an. En hızlı giden karakterimizi herkes biliyor yani. Söylememe bile gerek yok. Lan golem değildi. Köylüydü. Şu köylüydü. Ana uçtu lan köylü. Evet en hızlı olan karakter. Şu an ağaçların arasında arı kovanı arayacağım. Aa buldum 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 buldum. Arı kovanını buldum. Aa var var arı var. Yes yes arkadaşlar bir oluyoruz yani arı. Ve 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 den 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 havada bile hızlı uçuyoruz arkadaşlar. Zen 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 den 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 den. Acaba havadan düşünce hasar alıyoruz mu? Bir saniye. Bir deneyelim. Olmuyoruz. Zin zan bam zin. Arkadaşlar bir saniye geliyorum.
Evet arkadaşlar, geldim. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Şöyle arı, bu şeyin devamı gelir arkadaşlar bu serinin. Hani şöyle goleme dönüşelim. Golem. Aynen. Evet arkadaşlar, bu serinin <laughs> el hareketine bak golemin arkadaşlar. Bu serinin devamı gelir. Çok güzel bir seriydi bence. Mükemmel hatta. Uuu, yaptık. Evet arkadaşlar, bu serinin devamı gelir. Kaç abonede? 700 abonede bakın, çok yaklaştık. 700 abonede bu serinin devamı gelecek. 700 abone olun yoksa devamı gelmez, tamam mı? Bakın golem öyle dedi arkadaşlar. Siz de tamam deyin ve 700 abone yapın beni. 1000 abonede IP'sini vereceğim. 700 abonede de devamı gelecek. Ve bum Cerenimom. Arkadaşlar yapın beni. Bum. Bir saniye. Şunu şöyle bitirmek istiyorum bu şeyi. Şöyle şöyle. Aynen. Evet arkadaşlar, 700 abone yapın ve bu serinin devamı gelsin. Ve bye bye.